Çalışkan ve zeki çocuklar. Asmin ile Berin sınıfta bir yıldız. Çalışkanlıklarıyla her yerde biriz. Eğitim öğretimle dolu günleri, başarıyla aşarlar tüm engelleri. Derslerle hep zamanında gelirler. Defterleri, kitapları düzenli severler. Sınıfta öğretmene dikkatli bakarlar. Çalışkan zeki çocuklardır onlar. Türkçe'de şiirler okur, yazarlar. Matematikte problemleri çözer, hızlanırlar. Fen bilgisi onlar için bir oyun. Bilgileri toplar her sabah, her öğün. Berin sorar neden yıldızlar parlar? Asmin der, bilim bize bunu anlatır. Merakla öğrenir hep yeni şeyler. Çalışkan çocuklar geleceği şekillendirirler. Arkadaşlarına yardım ederler daima. Birlikte öğrenmek en güzel armağan. Paylaşmanın önemini bilirler iyi. Çünkü dostluk başarıya bir anahtardır sahi. Her sabah güne bir hedefle başlar. Hayalleri büyük, umutları parlak. Eğitimle güçlenir, zihinleri onların. Başarıya koşarlar çalışkan yollardan. Kitap okurken gözleri ışıldar. Yeni bilgilerle kalpleri ısınır. Çalışkan ve zeki bu güzel çocuklar geleceğin mimarları olur bir zamanlar. Asmin diyor, hedefim doktor olmak. Bir ekler, ben de bir öğretmen yaratacak. Hedefler büyür, emekle şekillenir. Başarı azimle hep yeşerir. Tatilde bile öğrenmek isterler. Oyunla eğitimi birleştirirler. Doğada keşfeder, hayaller kururlar. Çalışkan ve zeki çocuklar çok yaşarlar. Eğitim öğretim birleşiktir hep. Asmin ve Berin bu yolda çok net. Çalışkan ve zeki her çocuk gibi başarıya dolacak gelecekleri.